Açtı ayağından. Leo Duarte. Cikalleshi omuz omuza mücadelesini kazandı Cikalleshi. Pasını da verdi. Sağ kanatta boşluk var. Orta pozisyonu. Endri Çekiçi sol ayak yine sert ve gol!
Serdar son çizgide. Ortayı yaptı. Ceza sahası. Bir vuruş ve gol! Abdülkerim havalandırdı. Cikalleşi'den önce Berat vurdu kafayı. Ters bir kafa. Edgar. Endri Çekiçi. Çekti topu. Endri Çekiçi!
Skobic. Ahmet Hasan indirdi. Vuruş ve gol!
Çizgide yine Bytyqi. Savunmasında Kitsiou. Guilherme tekrar Kitsiou. Furkan onu durdurmaya çalışıyor. Orta kale ağzına doğru kafa ve gol!
İşaret geldi. Çekiçi de geldi. Çekiçi! Mükemmel gol!
Duhan'dan geldi. Melih topu kaybetti İstanbulspor. Adil'den pas. Ahmet Oğuz yerden iyi noktaya. Endri Çekiçi, Bytyqi solda topu istiyor. Kaleye vurdu ve mükemmel bir gol attı. Nefis bir gol attı Endri Çekiçi.
Calvo yerden Hacı Ahmetoviç kontrol etti. Şimdi Endri Çekiçi uzaktan kaleyi düşündü. Nefis bir gol!